Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Hazar. Bugün Hardcore Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Maalesef ki bu bölüm bu bölümde Ezel yok. Gördüğünüz gibi video dışında hmm, evimizi falan yaptım. Arkadaşlar sakın Creative'den falan aldığımı düşünmeyin. Ben asla öyle bir şey yapmam. Hatırlarsınız ki önceki bölümde biz böyle dokuz tane şey biriktirmiştik gördüğünüz gibi.
dokuz tane ne?
Ee, altın vardı. Onlar da altın elma yaptım. Önceki bölümde bunları falan pişirdim işte. Bugün madene inmeyi düşünüyorum. Şöyle crafting table falan da yapmıştık. Evet, şimdi madenimize inelim. Du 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 du. Aa, bir dakika. Arkadaşlar salaklığıma bakar mısınız? Torç almayı unuttum.
Ne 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 salak ya?
İnşallah İnşallah ölmeyiz. Huh, ölmedik. Yaşasın. Şuraya inelim. Şunlar kazalım ya. Demir set falan yaparız en azından. Zaten bir sürü de şeyimiz var. Aha. Bittik. Orada lav var. Hmm, şuraları bir güzelce gezelim yani. Burası olmaz. Bize bildiğiniz gibi e, fırında bir şey pişirmek için, yani furnace pişirmek için bunlardan ihtiyacımız var. Yukarıda bizim arkadaşım eşek bekliyor bizi yukarıda. Ha? Ne yapıyorsun arkadaşım eşek?
Arkadaşım eşek eşek. Arkadaşım eşek.
Ezel'in gelememe sebebi ise Ezel'in şarjı bitti. Ben de hemen videoyu çekmeye başladım. Şöyle biz de buraya gidelim. Arkadaşlar diamond.
O
Diamond. Allah! Arkadaşlar nasıl korktum bilemezsiniz.
Oha diamond. Sen koymadın değil mi? Oha diamond.
Ak.
Arkadaşlar bir tane daha diamond var.
Arkadaşlar serinin ikinci bölümünde diamond bulduk. Niş.
Hmm. Eve çıkıp birazcık şeyler yapma vaktimiz. Aha, zombi gelirse biz bittik. Çünkü Minecraft'ta en çok zombi ile örümcekten korkarım. Çünkü e, yani korkutucu sesleri gerçekten beni çok korkutuyor. Allah, öleceğiz. Allah Allah, biz nereden çıktık arkadaşlar? Bulamıyorum nereden çıktığımızı. Şöyle biraz blok alalım. Şöyle yirmi tane öbür tarafa geçince biz de bir buradan çıkmayı deneyelim. Ciddi misin? Yakınlarda iskelet var. Bu ne ya? Bu ne?
Aa!
Ya bu bizim önceki bölüm bulduğumuz şey değil mi? Oranın eski girişini bulduk. Hmm. Arkadaşlar evin yolunu bulamadım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüz, bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve bay bay.